Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında Çandır bölgesinde düzenlenen tatbikatta orman yangınlarına müdahale süreçleri uygulamalı olarak canlandırıldı. Tatbikat, Isparta İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri tarafından gerçekleştirildi. Senaryo gereği orman yangını çıkan Çandır'da, yangında mahsur kalan vatandaşların olduğu ihbarı üzerine ekipler bölgeye hızlı bir şekilde intikal etti. Yangın bölgesinde baygın haldeki vatandaşa müdahale edildi. Zor arazi koşullarına sahip bir başka noktada da vatandaşın mahsur kaldığı ihbarını alan ekipler, patika yollardan ve akarsuların ortasından geçerek kayalık arazide bulunan vatandaşı sedyeyle alarak ambulansa taşıdılar. İl Sağlık Müdürlüğü yetkilileri afetlere hazırlık noktasında bu tür tatbikatların önemine dikkat çekerek UMKE ekiplerinin her an göreve hazır olduklarını vurguladılar.